Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uncharted Kayıp Miras'ın 3. bölümünü oynayacağız. Haydi videoya geçelim.
Tamam.
Evet abi, en son burada kalmıştık. Uzun bir sinematikten sonra.
Manzara muhteşem.
Hop, fotoğrafı çekelim. Hop, atla bakalım. Lan. Oğlum bir kere de şansımız yaver gitsin ya.
Ağaç köprüm düştü. Geçebilecek misin? Halledeceğim.
Ne halledeceğim?
Ben iyiyim, sağ ol.
Lan. Tamam, güzel.
Pekala.
L1 ile fırlat. Aa, güzel. Şuraya mı atlayacağız? Bir çıkıntı var orada. Bakalım, deneyelim. Yukarı çık. Tamam. Aynen buraya gideceğiz. Hop, atla bakalım. Güzel.
Evet, hala buradayım. Merak ettim de.
Hemen şöyle geçelim.
Hadi, elini uzat. Böyle iyi, sağ ol.
Kadının eli havada kaldı.
Ben geçeyim mi? Hayır. Cidden. Olmaz.
Hop, sürelim bakalım.
Takıntım var. Peki. Doğanın tadını çıkaralım diyorum. Ne dersin? Saçma olacak ama buraya kadarmış. Fil dişi hala orada mı yani? Şimdiye müzenin birinde çoktan ortaya çıkmaz mıydı? Hem zaten bir Hoysala sergisinde göremedim.
Şelaleden mi geçeceğiz?
Bu işe girene kadar Hoysala'yı bilmiyorum.
Yo, buradan gidemeyiz.
Evet sorun aslında son kralları. Genç, tecrübesiz.
Oğlum şöylelerde takılmak istemiyorum ya.
Tüm servetini gösterişe harcayıp fil dişi için yeni bir başkent kurmuş. Ve Persleri kapılarının önünde bulmuşlar. Ve şimdi de bizim. Şimdi de bizim.
Buradan nereye çıkıyor? Abi o şelalenin oradan başka bir yol yok ki. Tamam şöyle. Ulan buradan nasıl geçti bu araba? <laughs> Ulan doğru yolmuş. Lan maymunlara bak, maymunlara.
Baksana, flamingo sürüsü.
Hoppa, hadi bakalım. Tamam.
Buradan da çıkar, oradan çıkıyorsa.
Yolu görebildin mi?
Bakıyorum.
Ha, şelalenin altında güzel.
Ayıldım. Sağ ol ya. Uyarabilirdin.
Aa, amma mızmızsın. Doğaya karışmak güzel ama değil mi? Şehirden epey uzakta.
Çok sakin. Sık sık uğrar mısın?
Hayır.
Pek sayılmaz. Hemen ileride, yavaşla.
Aa, burası.
Bakın.
Tamamdır.
Kapıdan geçebilir miyim?
Gidip bakacağım. Eski başkentler.
Bunlar nedir?
Halebidu ve Belur.
Ben bunları Ganesh mi Shiva sanıyordum.
Ganesh, Halebidu'nun muhafızıydı. Yani Hoysala başkentleri arasında en yeni olanı. Shiva ise bir önceki başkent Belur'un muhafızıydı.
Taş işçiliği harika. Ama pek savunma amaçlı değil.
Ha, oymacıların ikametgahı. Burada kalıyorlarmış. Yani hala kent dışındayız.
Arkeolog olduğunu bilmiyordum.
Arkeolog olan babam, ben değilim. Ben bir hırsızım.
Babasının kızı.
Unuttun mu? Hey, bizim araçta vinç var mıydı?
Sanırım var.
Harika. Bu kapıları kolayca halledebiliriz.
Ne, öylece çekecek misin?
Aynen öyle. Dinamit varsa başka.
Yani dinamiti
Patron sensin.
O zaman vinçleyeyim.
boş ver. Yıkacak duvar. Hop, alalım bakalım.
Tamam. Artık bu işe yarar.
Lan.
Uyarı için sağ ol.
Öldü mü? Tamam, daha yok. Aynen.
Tamam, güvendeyiz.
Of, alalım bakalım. Bunlarda var mı silah? O mermiler tamam. Şunda da vardır. Aynen. O bomba da var bunda. Güzel. 2. Ha, burası ne?
Bu duvar zayıf görünüyor.
Oo, tamam. Dur. Şöyle içeri atabiliyor muyuz? İçeriden patlasın. O zaman şöyle atalım. Hop. Güzel.
Peki. Ya büyük ihtimal burada hazine var da ben önceden oynadığım için.
Nerede kalmıştık?
Antik bir kapıyı çekmek üzereydi.
Evet, öyleydi. Açıl susam açıl.
Evet. Şansa bak. Kapıda köprü oldu.
Fazla sessizsin.
Sadece biraz şaşırdım. Konu Hint harabeleri olunca arkanda iz bırakmazsın sanıyorum.
Bu işte fazla duygusal olursan...
Abi ben yine yanlış yoldan mı? Ha, yok tamam, köprü var.
Ne? Onları uçan kemirgenler gibi düşün.
Hiç alakaları yok.
Evet, öyleler.
Primat ve lemurlara daha yakınlar.
Tamam, açar bakarım. İşte böyle.
İşte böyle. Zor zor çıkıyor araba. Dur bir daha. Tamam, güzel.
Başardık.
Aynen sonunda. Öf, yine mi isyancılar?
Asa.
Ha. Aferin sana.
Lanet olsun. Yanında koca bir ordu getirmiş. İçeride daha fazlası olabilir.
Demek bizi ciddiye alıyor. Koltuklarım kabardı.
O kapıdan geçmeliyiz.
Tamam, her şey sırayla. Ama önce şu sersemleri halledelim.
Planın var mı?
Evet. Tabii.
O zaman burada insek, aynen ya, burada inelim, buradan yürüyelim. Silah nasıl değiştiriyoruz? Abi vallahi yanlışlıkla attı. Oo, sniper. Ben o sniper'ı alırım. Güzel oldu. Oğlum nereden? Şurada da mı var? Yo. Lan arkaya gelmiş. Az kalsın ölüyorduk ha. Tek sniper mı kaldı? Şu. Yok, şurada da var bir tane.
Tam ben... Dur kaç. Kaç geç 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 geç. Lan alamadım da loot'u. Dur ben onu halledeceğim şimdi, dur. Gel bakalım. Gel bakalım. Oğlum ben orada bomba atmasam sessizce halledecektim de işte olmadı. Lan. Öldü mü o sniper? Ölmüş. Şu yukarıda kaldı. İyi nişancısın. Bir işe de sen yarasan. Şunu alalım lan. Taş. Tamam. Tamam güzel. Bunda ne var? Bitmedim ya. Harbiden mi? Şu alalım bombayı. Ha şarkı bitti. Tamamdır. O şu fene falan alalım. Bir şey diyeceğim. Nasıl değiştiriyoruz silahı? Bende iki tane silah yok mu? Bir tane mi var? Ha, tamam. Olsun peki. Burada sniper vardı. Yok. Hop şuraya atlayalım. O sniper. Tamam. 15 mermi olsun. Şurada da bir tane. Bu niye bir yerlere yaslanıyor? Adam mı kaldı bir yerde? <laughs> Ya. Abi. Neyse bir şey demiyorum. Ben niye R1'e basıyorum ya? Tamam. Şuradan zıplayacağız bakalım. Ha bak bunda Uzi kullanıyor ya. Savaşırken değiş. Oh dur bir saniye. Hop güzel. Şunu savaşırken hangi tuşla değiştiriyoruz? Bir saniye arkadaşlar.
Tamam, buldum abi sonunda.
Sanırım hepsi bu kadardı.
Güzelmiş.
Fena değil.
Yardımın için sağ ol.
Şuradan.
Hadi gidelim artık.
Galiba büyük ihtimalle buradan buraya gidiyorduk.
Ben kapıyı açacağım. Aracı getirir misin?
Teşekkürler.
Açalım bakalım. Böyle geç başına.
Tamamdır. Gir içeri.
Güzel. Bekle, ben belki araca bineceğim.
Dikkat et. Daima.
Tamam. Yana kay bakalım.
Ben de sürebilirim biliyorsun değil mi?
Şüphem yok zaten. Tercih meselesi.
Sürdürtmem.
Vay canına. Bakacak çok fazla yer var.
O yeni bölüme geçtik.
Ama Asav'ın aksine avantajlı sayılırız.
3 sembol.
Haritaya bakayım.
Haritaya bakalım.
İşte tam olarak buradayız. İlerledikçe işaretleyeceğim.
Tamam.
Şu kuleye baksana.
O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.